Efendim Vedat Bey demiş ki düşünemiyorum, getirilen kısıtlamalar kime yarıyor? Her gün vaka ve ölü sayısı, sayısı artıyor. Yetkililer maske, mesafe, temizlik demekten başka ne yapıyor düşünemiyorum demiş. Yılgın Hemşire isimli bir hesapta şöyle demiş. Düşünemiyorum, özel eğitim kurulları kapanınca biz izinleri elinden alınmış sağlıkçıların çocukları ne olacak? Gülbin Hanım yasaklar alınırken her şey düşünülmeli. Peki düşünülüyor mu diye sormuş. Tam da bununla ilgili sıradaki haberimizi aktaralım. Salgının başından bu yana bir türlü düzen tutturulamayan okullarda yüz yüze eğitime yeniden ara verildi. Eğitim sistemindeki belirsizlik çocukların da ailelerin de psikolojisini olumsuz etkiliyor. UNESCO'nun araştırmasına göre dünya genelinde iki yüz on ülkeden yalnızca yirmi üçünde eğitim uzaktan yapılıyor. Sokağa çıkma saatleri de kısıtlanan çocuklar ve aileleri şimdi yeni planlamalar yapmaya çalışıyor.
Uzaktan eğitim yüz yüze eğitime eşit değil.
Üzüldüm çünkü e, okulda öğrenmek daha güzel.
Okulda alınan eğitimin yerini hiçbir şey tutmuyor. on sekiz milyon öğrenci yeni kısıtlamalar sonrası tekrar evden eğitime başlayacak. Uzaktan eğitim otuz bir Aralık'a kadar sürecek. Salgının başında Mart ayında okullar kapandı. yirmi bir Eylül'ü takvimler gösterdiğinde de okullar tekrar açılma kararıyla yeniden eğitime başladı. Ve on üç Kasım itibariyle de ara tatil başladı. Ardından da kısıtlamayla beraber okulların kapandığı haberi geldi. Eğitim öğretim ertelendi ama en çok bundan çocuklar etkilendi. Hem eğitimleri hem de psikolojileri bu süreçte olumsuz yönde etkileniyor.
Evde kalmaları, arkadaşlarıyla birlikte olamamaları da aynı şekilde yine bir sorun olarak da karşımıza çıkacak.
Çocuklar okula gidemiyorlar. Psikolojileri nasıl?
Çok kötü. Çok kötü. Evet, çünkü kendilerini televizyona vermişler. Defter kitap dediği zaman çocuk kaçıyor geriye.
Evde biraz asabileşiyorlar tabii. Ee, sürekli işte online e, oyunlar oynamak istiyorlar. İnternete girmek istiyorlar. Daha çok böyle bilgisayar başında kalıyorlar.
Cansen Kutlu hem anne hem de bir eğitimci olarak tedirgin. Çünkü dördüncü sınıf öğrencisi çocuğu Mazi Deniz Kutlu'nun artık zorlandığını düşünüyor. Üstelik dışarı çıkması için ona tanınan üç saatlik sürede uzaktan eğitime katılmak zorunda.
Kızımın üçe kadar sürüyor online eğitimi. E, kalan bir saatte de ne yapacağımızı şaşıracağız artık.
UNESCO dokuz Kasım araştırma verilerine göre dünya genelinde iki yüz on ülkenin yüz yirmi birinde okullar açık. İşte bu yüzden önerilen tüm önlemlerin alınıp özellikle ilkokul çocuklarının yüz yüze eğitime katılması.
İngiltere'de açık, çocuklarını okula yollamayanlar hatta para cezası var. Danimarka Avrupa'da okullarını açan ilk ülkeydi.
Benim çocuğum okula gitmiyor şu an için.
Ve de dışarıdan eğitim alamıyor. Çünkü neden? Tablet yok, bir şey yok. Bu çocuklar geri kaldılar. Her şeyden geri kaldılar yani.
Milli Eğitim Bakanlığı'na göre yedi yüz yirmi dört bin ailenin evinde E B A dersi izleyebileceği televizyon bile yok. bir buçuk milyon öğrencinin ise uzaktan eğitime bağlanacak ne bir bilgisayarı ne de bir tableti var. Bu eksikler hala giderilmemişken bir başka sorun da annesi babası çalışan çocuklar.
Büyük anneler ve büyük babalar, torunlarına bakanlar, e, hangi zaman çocukları evde mi bırakacaklar, dışarıya çıkacaklar, yoksa çocuklarla birlikte oturacaklar ama sonra onları tek başına mı e, yollayacaklar?
Ben de yetebildiğim kadar, annesi de boş vakitlerinde arada falan hemen şey yapıyor. Takviye ediyor yani, başka yapacak bir şey yok.